Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. on Mart iki bin yirmi üç günlerden Cuma arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Güzel bir montajın sonundayız. Bugünkü kombimiz Bosch bin iki yüz yeni bir ürün arkadaşlar. yirmi sekiz K V yirmi dört binlik bir cihaz. Arkadaşlar kombimizi dublekse taktık. Burası dubleks, baca içi dikey baca kombi montajı yaptık arkadaşlar. Eski kombimiz vardı, Vaillant. Onu sökerek onun yerine baca içi dikey baca arkadaşlar. Şöyle buradan çatıya kadar yukarıya e, dubleks burası beş metre, bir de orijinal kit var bir metre, altı metre arkadaşlar dikey bacamız var yukarıya doğru. Yoğuşma giderimizi görüyorsunuz zaten, mutfak tezgahları vardı, değişeceği için çektik. Güzel bir şekilde sol tarafa havalık koyarak arkadaşlar şöyle lavabo giderine bağladık. Çatal atarak iki amper sigortamızı taktık. Gaz vanalarımızı, işte acil kesme vanalarımızı taktık. Doğalgaz borularımız şöyle aşağı doğru iniyordu. Eski duble delikleri belli. Onları da yeniden mutfak dolapları yapılacağı için buraya göre yukarıdan tavandan getirerek şöyle indik. Kombi dolap içinde kalacak arkadaşlar. Şöyle e, güzel bir montaj oldu. Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz arkadaşlar. Sizin de kombi ihtiyacınız varsa, tesisatla ilgili işleriniz varsa kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Burası Yeni Mahalle arkadaşlar. Ankara Yeni Mahalle'deyiz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi bizim işimiz. Buraya mesela baca raporu alacağız arkadaşlar. Sonra projemizi çizeceğiz. Başkent Gaz gelip onaylayacak. Sonra Bosch servisi gelip garantiyi başlatacak. En üst, en üstün altı ve onun altına baca içi dikey baca uygulaması oluyor. Kombimizin her zaman orijinal yeri iyidir arkadaşlar. Eğer ki eviniz en üst kattaysa veya onun altındaysa veya onun altındaysa, eğer ki bacanız da uygunsa, yukarı doğru açıksa dikey baca yaptırmanız daha sağlıklı, daha iyi sizin için, yakıt olarak da ısınma olarak da bilginiz olsun. Dikey bacayı tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Bosch bin iki yüz yirmi sekiz K V kombimize, müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Sağlıcakla kalın.